İsmim Kerem Başaran. Kemal Başaran Endüstri A Ş firmasında ikinci nesil yöneticiyim. Firmamız aşındırıcı ürünler, polisaj ürünleri, zımpara makineleri ve toz emiş sistemleri üretmektedir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kuruldu firmamız. Mümessilliklerle başladık. Ürünleri ithal edip satıyorduk. Bu şekilde pazarı öğrendikten sonra iki bin on bir yılında anonim şirket haline geldik ve iki bin on iki yılında üretime başladık İstanbul'da. İki yıl kadar İstanbul'da deneme üretimleri yaptıktan sonra kurulmakta olan Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikamıza taşındık. Burada üretimimizi genişlettik, zımpara çeşitlerini arttırdık, polisaj ürünlerini burada üretmeye başladık. Toz emiş sistemi üretimimiz başladı. iki bin yirmi dört yılında seri üretime üç ay önce başladı ve gayet başarılı gidiyor. Bu şekilde ürünlerimizi üreterek ve tüketicilere ulaştırarak aynı zamanda ihracat da yaparak işimize devam ediyoruz. Başlıca sektörlerimiz otomotiv, ana sanayi ve yan sanayi, otomotiv tamir sektörü, mobilya üretimi, yatçılık, kompozit sanayi ve metal sanayidir. Ürünlerimizi müşterilerimizin ihtiyaçlarını giderecek şekilde üretiyoruz. Bunu yapabilmek için de müşteri ziyaretleri yapıyoruz. Müşterilerimizi dinliyoruz. Onların sorunlarına yönelik özel ürünler üretiyoruz. Bu şekilde hem müşterilerimiz memnun oluyor hem de biz yenilikçi ürünler üretme fırsatı elde etmiş oluyoruz. Asıl hedefimiz şirketimizi dünyaca tanınan K B markalarını da dünyada kabul gören bir marka haline getirmek. Bu doğrultudaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yaklaşık on yıldır süren markalaşma mücadelemizin daha uzun bir süre devam edeceği ama yirmi yıl içerisinde, on ila yirmi yıl içerisinde çok büyük yollar kat edeceğimizi düşünüyoruz.